Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama videoya devam ediyoruz. Bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Burada yeni şeyler var. Oo, burada bir kutu.
Ben Can'ın menajeri olacağım.
Evet, şimdi Messi sen de kapışmak istiyorum ilk. Şimdi bir gelelim. Aa dur, buraya şuraya gelelim.
Evet, ilerliyoruz.
Vay! Buradan karakter alabiliyoruz.
Aa,
Aa bu şey makam.
bak bacon.
Roblox'taki. Ama ben bu.
Tamam, gel şimdi ben seni... Ha, bu ne? Bunu kapattım.
Yani şimdi şurada kapışacağız.
Şuradan beraber mi kapışalım? Gel bir istiyorsan ilk beraber mi kapışalım?
Beraber. Şimdi ben geleceğim sonra sen. İlk önce sen seç sonra ben.
Sen tamam, benim için çok önemli değil. Zaten yeniliyorum. Seçtim.
Ben seni yeneceğim.
Hadi bakalım kim kimi yenecek? Bu sefer iyi oynayacağımı düşünüyorum.
Ben yenerim. Bak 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 bak. Oh yeah. E, e, o. Ne? Benimki.
Ne oldu? Bug oldu galiba.
Yo baka değil. Bizimki farklı farklı.
Tamam.
Ha, senin şarkı geldi.
Hayır, yine mi patates oldum?
Arkadaşlar şimdi bakın yeniyorum babama.
<laughs> Ya gerçekten.
Ona dur bir dakika, yorumlara baktım. He, herkes sana kazanmanı istiyor ama ben kazanıyorum.
Ya maalesef bir tık daha iyi oynuyorsun. Bir tık değil, bayağı iyi oynuyorsun benden bu oyunu. Ben niye yapamıyorum ki?
Ama benim noktalarım değişmiş.
Başaramadık.
Aa, sana on iki puan gelmiş. Şimdi bera gene beraber. Gene ben seçiyorum. Sadece ben seçiyorum.
Tamam hadi sen seç. Senin seçtiğin şarkılar daha güzel oluyor sana.
Bak Aret var ya, B ikisini seçiyorum. Seni ben yeneceğim. Sen beni mi yeneceksin?
Aa, bakalım kim kimi yenecek.
Sen mi yeneceksin beni? Ama hem de hard. Yok, easy easy. Easy easy.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Başlıyor baba.
Bu sefer oynayacağım.
Ama ne olsun, bu easy.
Ah, yanlış bastım.
Baba bu arada ses nereden geliyor biliyor musun? Laptopumdan geliyor.
Evet, duyuyorum. Daha dur, daha dur, yetişeceğim sana. Bir dakikamız var.
Masa yetişiyor. Ben senden öndeyim ama.
Aynen, sen benden öndesin ama ben yine ısrarla yanlış tuşlara basmaya devam ediyorum. Sen şimdi görürsün.
Ama şimdi bazı kötü şeyler geldi.
Ya. <laughs>
Bütün tuşlara basabilirim.
O siyahlara basmıyoruz değil mi?
Sen basmayacaksın, ben basacağım.
Nasıl sen basacaksın? Oo! Bisiklet geldi. Bu kim bu? Ha, başka bir adammış. Bisikletli çocuk gel. Can, tebrik ediyorum. Çak.
Bu sefer çok kolay seçeceğim.
Gel şu çocukla oyna. Nerede bisikletli çocuk, gel.
Kolay oy oynatacağım ben.
Gel, ben senin menajerim. Başkasıyla oynatacağım sen, gel.
Ya.
Gel gel beni takip et. Sen ben sana çok hafif kalıyorum Can, gel. Aa ne oldu? Ha tamam gördüm, gel. Ha şununla oyna.
Takılıyor.
Bu kim? Emir. Gel gel. Şunu patates et.
E, ama takılı.
Gel bakayım.
A, E, sabır.
Aa.
Kafam karıştı.
Hı, gel. Şu çocuğu bir patates et. Sen bunu sen yener misin bu adamı?
O se. Yenerim tabii, bak nasıl yapacağım bak.
Bu altmış sekiz ne? Üzerindeki amblem var.
Bunu bilmezsin.
Sende de beş yazıyor. Sen üç yıldızsın, Em- Emir bir yıldız.
Ben üç yıldızı.
Aynen, ben sıfır tabii ki. <laughs> Çok üzücü.
Çünkü hiç kazanamıyorsun.
Evet, ben kazanamıyorum.
Merak etme. Ben seni belki bu oyunu oynayıp kazandırabilirim.
Teşekkür ederim. Ben izleyeceğim size.
Ben senin bilgisayarında oynayarak. Adamın noktaları değişik.
Evet.
Anne.
Oo, adamınkiler bayağı havalı.
Benimkiler baksa. Adam bak bak o, o. Adamın noktaları gözükmüyor.
Evet, benimkinde gözükmüyor. Niye böyle oldu benimki?
Ya da basıyoruz basıyoruz basıyoruz.
Bir dakika, çıkayım gireyim bir şu oyuna. Ha, şimdi gözüküyor, tamam.
Adamı patates edemiyorum.
Adam iyi oynuyor Can, kötü değil. İkiniz de iyisiniz.
Ama baksana. Onun puanı bak orada iki tane sıfır var. Bizde bir tane.
Puanlar çok yakın. Sen öndesin. Ondan yaklaşık üç yüz pardon dört yüz on puan öndesin.
Ama şimdi adam benden önde. Adam önde bende. Bu sefer ben hepsini vuracağım. Adam gerçekten bir pro.
Aynen, adam iyi.
Gerçekten adam beni yendi. Adamın puana bak.
Evet, adam seni yendi Can. Adam iyi oynadı. yirmi saniye var.
Şimdi bir puan.
Kaç saniye? yirmi saniye kaldı.
Bir saniye.
Aa, adam adamın şekli var. Oyna bir daha adamla.
Ana! Yıldızıma bak! Sıfırlandı.
<laughs> Gitti yıldızlar. Oyna bakalım. O streak en ar- arka arkaya kaç oyun kazandığını gösteriyor.
Öf, sıfır ya. Sıfır oluyor ya. Bu sefer daha zor.
Bu adam pro herhalde. Can çok oyun atmış. Baksana altmış sekiz şey var üstünde.
Evet.
Sende beş. Ne ki bu acaba? Bende de beş.
O da bir sürü kazanmış.
Evet. Adam en son iki tane oyun arka arkaya kazanmış. Sen üç tane kazanmıştın. O seni yenince sen sıfırlandın.
Evet, o beni yendi. Bu sefer ben de yeneceğim.
Hadi bakalım. Oo, bayağı zor bölümmüş. Kim seçti bölümü? O mu seçti?
Bu. Benim seçtiğim başka.
Adam çok zor bölüm seçmiş. Güzel bir mücadele geçiyor sayın seyirciler. Emir ile Can Junior iki binin kapışması. Şu an arada sadece sekiz bin on bin puan kadar fark var. Adam bir sürü item almış zaten belli.
Ben ondan önde miyim?
Hayır Can, senden adam biraz önde.
Yo, o da pro ya.
Aynen, pro geldi şansımıza. Sen de çok iyi oynadın ama. Tebrik ediyorum yine de.
Ama dur. Puanım yüksek.
Onun da yüksek. O yüz yirmi beş bin, sen yüz altı bin. Adam bir tık.
Çok yaklaştım.
Evet. Aa, unuttum basmayı. Adam bir tık senden önde.
Ben var ya, ben onda önde olacağım.
Adam yemin ediyorum pro. Ben başka birisiyle oynarım.
Gerçekten. <laughs> Ama hep adamın şarkıları çıktı şansınıza. Senin şarkın çıksaydı belki sen yenerdin. Bir kere böyle olmuştu, hatırlıyor musun? Bir tane adam şarkı açmıştı. O kendi şarkısında seni yenmişti. Sen de o adamı kendi şarkında yenmiştin.
Evet.
Daha var bayağı süre gerçi ama adam yine önde.
Adam gene bir yendi ya. Bir daha, bir daha ben bununla oynamam.
Gene yendi ya. Gel oyna. Bir de benim bilgisayarımda oyna gel. Oynar mısın? Belki senin laptop kasıyordur. Gel.
Bence de. Oynayayım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Can benim bilgisayarımda oynayacak.
Arkadaşlar şimdi.
Gel otur oğlum.
Evet.
Kaldırayım mı sandalyeyi yukarı?
Bazı. Ay.
Haritanı seç sen çabuk. yirmi saniye var.
Baba.
Şu adam bir patates edelim ya. Havalara girmesin. Hadi bakalım.
Ben geleceğim.
Artık yenelim şu adamı.
Ben bir bilgisayardan mı bakacağım?
Ha, ben de buradan izlerim. Ama senin bilgisayardan izlerim ya ben ya. Ya şey benim bilgisayarım.
Tamam.
Hadi Can. Artık bir patates et onu.
Aa. Bir seçti şarkı bu.
Evet.
Bu da sadece baya vardı.
Adam makine gibi yapıyor.
Ben de makine gibi yapıyorum.
Ben de makine gibi valla.
Adam da öndeyim diyecektim. Adam benden önde oğlum.
<laughs> Hiç bırakma, devam et. Adam hile gibi ya.
Adam sanki şöyle yaptı.
<laughs>
Adam bence bir sürü bir sürü adam getirdi.
Bir sürü adam. Üç kişi mi oynuyorlar acaba?
Proje galiba şöyle. Ya, galiba pro oyuncu getirmiş. Pro oyuncu.
Olabilir ama adam kendi pro oyuncudur belki.
Aa, e.
Can bu adam pro oyuncuymuş. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Defa yaptım. Arkadaşlar da puanı eksiliyor.
Evet. Kaçırsan da puan eksiliyor.
Ve boş yere bastığında da. Bak bastım eksildi.
Evet.
Ne? Bak bunun farklı modları da var. Böyle herkes de var. Herkes olanı da var. Tricky Viti. Şeri Bart. Ne? Bu ee, çok iyi oldu.
Evet.
Çok kolay.
<laughs> Can adam bayağı iyi çıktı ya. Adam bayağı pro oyuncu çıktı. Yapacak bir şey yok. Tebrik ederim. Yine de iyi mücadele ettin. İyi oynadık.
A, G, S puanı da sıfırlandı.
<laughs> Sıfır. Adam gitti. Adam bizi bıraktı.
Aa, şimdi bunu yeneceğim.
Hadi ya. Adam ne patates etti bizi ya.
Vay harita açtım.
Hadi.
Vay onu patates edeceğim. O sanki pro oyuncu değil. Bak yıldızına. Ana adam oyuna.
O çok iyi değil. Bu zayıf biraz ama diğeri iyiydi.
O da sıfır yıldız var benim de.
Aynen, o da oyun kaybetmiş en son. Hiç kazanamamış.
Hiç kazanamamış. Şimdi ben kazanacağım. O adam da şimdi benden gitti.
Hadi bakalım. Aa, eksi yüz otuzla başladı adam zaten. Boşuna basıyor. Aa, dur bir dakika.
Bir bitirdi de.
Ses gelmiyor ama neyse. Yani bu adam benim seviyemde. Onunla benim oynamam lazım. Sana bayağı zayıf kaldı.
Ben öndeyim.
Aynen.
Bu da benden önde.
Yok, sen öndesin Can.
Nasıl baksana adamın puanı.
Hayır hayır, o bayağı düşük. Sen otuz bin puan öndesin onda.
O puanı da bir.
Ha, on iki üç bin, seninki otuz bin.
Otuz bin.
Adam rastgele basıyor tuşları.
Adam yenildi.
Aynen. Şu an, şu an bıraksan basmasan tuşu oyunu KazanıCan zaten.
Hiç boş tuşa basmayacağım. Yüzden, yüzden aşağı düştü baba.
Evet. <laughs> Evet, tamam.
Yani adam yenildi. Bak bir yıldız oldu.
Tamam. Aynen, bir tane oyun kazandın, bir yıldız oldun. Bir tane daha kazanırsan iki ama kaybedince sıfıra düşersin.
Evet, ben, ben beş tane kazanmıştım ve böyle ol ve aşağıya yıldız olmuştu.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyunu, başka bir F N F moduna girelim mi?
<laughs> Şimdi videomuzu sonlandıralım. Sonra yine devam edelim, olur mu?
Bence.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi biraz daha bir tane daha video çekeceğiz galiba.
Tamam, yine çekeriz. Herkese iyi oyunlar dileriz. Görüşmek üzere.
Herkese görüşürüz.